Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber güvercin besliyoruz. Part 1 çekeceğiz. O zaman hadi geçelim. Hemen de uçmayın neyse. Oradaki arkadaşlar şuradaki mavi, buradaki de kara çakmaklı. Buradaki beyaz. Şu beyaz da şu mavi eş. Mavi eş. Biz bunu erkek zannediyorduk. Çakmaklıyla, oradaki kara çakmaklıyla eşleşecektik bu beyazı. Güzel yavrular alacaktık. Sonra bunun dişi çıktığını öğrendik. Kavga ediyorlardı. Neyse sonra erkek aldık bir tane. Böyle yani. Şimdi kümes tanıtayım. Şimdi kümes tanıtacağım. Kümes şöyle. İki katlı. Yani kat dediğimiz şuraya bir tane daha yuvalık falan. Buraya iki tane sığıyor. Bir tane bu kırıldı biraz. Ama buraya iki tane sığıyor. Buraya da yanlamasına iki tane sığıyor. Yani 8-10 tane güvercin sığılıyor. Uçum kümesi yaparsanız en az 15 tane falan kuş koyarsınız. Ben direkt ana kümes diye ikinci iki kümes yapmadım. Ana kümes diye yerleştirdim. Şimdi yumurta alamayız ama dururlar. Böyle. Yani eğer yumurtlarlarsa beyazla şey yumurtlar. Mavi. Çiftleşirler. Kuşlar böyle arkadaşlar. Biraz yem atalım. Rüzgar da yer değiştiriyor. Dağılıyor yemler de. Hayır hayır. Eğer kanala abone olursanız daha çok böyle içerikler gelir. Diğer kümesim de var. Diğer kümes diyorum. Diğer bir kanalım daha var. Orada oyun videoları falan çekiyorum arkadaşlar. Oraya da abone olmayı unutmayın. Oranın ismi de Yusuf Parlak. Oğlum kaçak zannettim ya. Kaçak zannettim şunu, yabani geldi. Neyse. Sevaptır. Birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Şu an yumurta alamayacağım.
Ama abiler falan ya bize birkaç tane abi hediye verecek. Hani yakında falan böyle Arap sabuni böyle eş gelecek bir tane. Bir tane böyle bilmem ya sabuni ya Arap ya beyaz. Bilmem değişik renklerde gelecek. Bir çiftten dört tane daha gelecek. Toplam 7 tane kuşumuz olacak. Şu yabani o saymayın arkadaşlar. O yabani buraya alıştı ya. Bizimkileri gördü geldi alıştı buraya. Hayır oğlum. O kalkınca bu mavi de kalkıyor. Aslında mavi ikisine de kur yapıyor. İkisine de yumurta yaparsa bu arada. Yumurta günü gelsin arkadaşlar. İkisine de yumurta yaparsa üf, güzel olur aslında. Ama o diğer 4 tane kuş geleceği için bazı kuşlar gidecek. Mesela beyaz gitme şansı var. Bu mavinin gitme şansı var. Bu gitmeyecek arkadaşlar asla. Ama damızlık olacağı için 4 tane falan. 3 tane uçacak, 4 tane damızlık olacak arkadaşlar. Ki kuş indirebilelim. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.